Yeni tip koronavirüs Kovid on dokuz salgınından en çok etkilenen ülkelerden Hindistan'da salgın nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı üç yüz bini geçti. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre son yirmi dört saatte dört bin dört yüz elli dört kişinin hayatını kaybetmesiyle ülkede virüse bağlı toplam can kaybı sayısı üç yüz üç bin yedi yüz yirmiye çıktı. Ülkede son yirmi dört saatte iki yüz yirmi iki bin üç yüz on beş Kovid on dokuz vakası tespit edilirken toplam vaka sayısı yirmi altı milyon yedi yüz elli iki bin dört yüz kırk yediye yükseldi. Böylelikle Hindistan'da on beş Nisan'dan bu yana günlük en düşük vaka sayısı kaydedildi. Kovid on dokuza bağlı günlük can kaybı sayısı ilk kez sekiz Mayıs'ta dört binin üzerine çıkmış, on dokuz Mayıs'ta dört bin beş yüz yirmi dokuz ile salgının başından bu yana en yüksek seviyeyi görmüştü. Ülkede günlük vakalar zirve noktasına çıktığı yedi Mayıs'tan bu yana azalma eğilimine girdi. Günlük vakalar son altı günde üç yüz binin altına indi. Hindistan'ın büyük kentlerinde salgın düşüşe geçti. Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'nin yirmi iki Nisan'da günlük Kovid on dokuz vaka sayısı yirmi altı bini aşarken son yirmi dört saatte görülen vaka sayısı bin altı yüz kırk dokuz olarak kayıtlara geçti. dört Nisan'da on bir binden fazla vaka görülen yaklaşık on iki milyon beş yüz bin nüfuslu Mumbai'de ise son yirmi dört saatte bin dört yüz yirmi yedi yeni vaka kaydedildi. Uzmanlar gerçek vaka ve ölü sayısının belirtilenden çok daha yüksek olabileceği uyarısını yapıyor.